Evet. Şimdi kuşları yemlemek için yem alacağız. Şöyle vereyim. Bir tane alalım. Teşekkürler. Bakalım kuşlarımız neredeymiş? Kuş yok burada. <laughs> Şu tarafa geçmemiz lazım.
Evet, tarihi en önemli camisi de burası.
Diğer tarafa Bak.
Geçelim. Orada eldiven satanlar var.
Dur dur, kovalama. Gel gel burada. Evet, kuşlarımızı yemliyoruz. Ne güzel yiyorlar ya. Kipir kipir yiyorlar bir de. Evet, kuşlarımızı da yemledik. Ve Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı'na doğru gidiyoruz. Evet, kuşlarımızı yemledikten sonra Mısır Çarşısı'na doğru ilerleyelim. Her yer tarih kokuyor. Hava da güzel oldu. Açtı güzelce.
Burada bir turist kafilesi var.
Güneş. Evet, yurt dışından gelen turistlerimiz
Güzel İstanbul'umuzu, kadim İstanbul'umuzu.
muhtemelen turla gelmişlerdir. Onlar da güzel İstanbul'umuzu gezmeye devam ediyorlar. İstanbul'u gezmeye biz doyamıyoruz. Onlar nasıl doysun? Evet arkadaşlar, şimdi Mısır Çarşısı'nın içini gezmek üzere yolculuğumuza devam edelim.
Evet, tarihi Mısır Çarşısı'nın içindeyiz şimdi. Mısır Çarşısı'nı biraz kısa olarak gezelim. Ondan sonra sonlandıralım.
Bugün pek kalabalık değil ama değil mi? Mısır Çarşısı bugün bayağı boş.
Evet. Yani bugün cumartesi olmasına rağmen şöyle şu an daha gün içerisinde saat olarak biraz daha erken olduğu için
Bugün çok
akşamüstü belki daha kalabalık olabilir.
ama saat öğlen oldu, saat 1 oldu. Yani bugün bir hareketsizlik var. <laughs> Esnaflar için kötü tabii.
Hareketsizlik var.
Gezenler için güzel, esnaflar için kötü. Kahve tabii.
Evet, kapalı çarşıda neler bulabilirsiniz? Çerezler bulabilirsiniz, lokumlar.
Mısır Çarşısı diye düzeltelim bu arada.
Mısır Çarşısı, <laughs> kapalı çarşı, Mısır Çarşısı.
Evet.
Evet, Mısır Çarşısı'nda neler bulabilirsiniz? Baharatlar var, lokumlar var, çerezler var. Kuyumcular var gene. Yani aradığınız, evet, her şeyi bulabilirsiniz burada.
Birçok çıkışı var.
Peki buranın kaç çıkışı var? 2 mi, 3 mü?
Yani çıkış sayısını bilmiyorum ama bayağı her tarafta var çıkışları.
Onunla ilgili bir bilgin var mı? Sağdan soldan.
Tabii tabii.
Böyle işte. Şöyle yine biraz arkaya çekelim. Evet. Mısır Çarşımız işte böyle. Tavan mimarisi, <laughs> evet, onu diyecektim ben de.
Mimari yapısı da güzel. Bizim de dikkatini çek.
Mimari yapısı bile muhteşem. Şöyle. Evet. Mısır Çarşısı'nın içerisinde kuyumcular, takılar, saatler, sıra sıra dükkanlar. Hello, how are you? Böyle tarihi bir yer.
Gözde kahvecisi, şekerlemecisi.
Adem balığa bakar mısın?
Balık mı? Doğu pazarı yani balık.
Evet. Bu yani balık
Turkish Delight diyor. Tamam Türk lokumu diyor da balık ne alakalı ya Doğu pazarı.
görsel olarak koymuşlardır belki. Evet. Adem Enerji'de kullanmış olduğu tepsiler var burada. Gördün mü?
Nasıl?
Adil Enerji'nin kullanmış olduğu tepsiler var orada.
Ha, evet, Hababam sınıfındaki.
Evet, Hababam sonunda.
Evet, lokumcular.
Turistler Türk lokumunu çok seviyor. Ben otelcilik yaptığım dönemlerde ilk sordukları şey hemen Turkish Delight, Turkish Delight, Turkish Delight diye.
Yani lokum soruyorlar.
Türk lokumuna yani çok beğeniyorlar.
<laughs>
Türk lokumunu, Turkish Delight'ı çok beğeniyorlar. Demek ki biz de yapıyormuşuz ya. Zaten sarayın lokumcusu var ya, Hacı Bekir lokumcusu.
Evet.
Bizim Pendik'te, Kartal'da Pendik'te oranın fabrikası var. Ta Osmanlı sarayına lokum yapan Hacı Bekir'in hala lokumcu şeyi var. Demek ki biz bu işi yapıyoruz yani. <laughs> Yapmışız.
Şöyle son kez gösteriyorum ve görüşürüz diyoruz. Evet arkadaşlar, Eminönü Mısır Çarşısı kahvaltılıklar bölümünü geziyoruz şu anda. Burası böyle. Şöyle geçelim. Biraz kalabalık olmaya başladı. Yine burada da lokumcular var.
Kars,
Kuru yemişler var.
Kayseri pastırması var, Kars kaşarı var.
Yani kahvaltı üzerine yöresel olarak aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz.
Yöresel lezzetler. Murat Bey'in fabrika satış mağazası bile varmış burada. Pastırması, peyniri.
Murat Bey peynirleri zaten meşhur.
Evet, gayet de güzel. Görünüşü bile lezzetli duruyor ama.
Şöyle tel peynirler, siyah zeytinler, yeşil zeytinler, ızgara zeytin bile var. O da son yılların popüler zeytini oldu ya. Evet.
Zeytinlere bakar mısın? Rengarenk.
Evet, rengarenk. Şöyle göstereyim ben size. Zeytinlerin çeşitliliklerini. Peynirler yine. Şöyle. Evet.
Evet, gezimiz devam ediyor.
Pembesi, moru, siyahı, yeşili bayağı bir çeşit zeytin üretmişler.
Bir de kuru yemişçiler, tatlıcılar. Tatlılara bakar mısın yani? Kolay gelsin. Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Yok, sağ olun. Az önce yedik. Yedik.
Orada kaç lira? Yine kuru yemiş lokum. Yardım ben de böyle. Küflü peynir bile var.
Ya yaklaşık 6 ay var ya, ne cezalar çekti orada. Hatırlıyorsun arabaya götürüyorlar. Ondan kaynaklı.
Mor zeytin. Şöyle göstereyim. Zeytin çeşitleri burada. Yani fiyatları da 259, 379, 429, karışık zeytin 159. Bu şekilde. Kahvaltı mekanı diyelim yani.
Yani kahvaltı peynir, kaşar peynirine bakar mısın?
Şey yapabileceğimiz. Evet.
Bak şu dikkatimi çekti son anda.
Ne yapmışlar?
Granül peynir. Kars granül peyniri. 749 TL diyor ama peynir yani.
Peynir mi peynir? Her çeşit peynir var yani.
Yani peynir.
Evet, buradan da bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mısır Çarşısı. Nereye geldik? Pet Shop'a geldik. Burada minik arkadaşlarımızın, kedi, köpek, kuşlarımızın hem kendi sahip, ama burada sahiplenmek yok.
Yemleri kendileri.
Yani satış var.
Yok, burası satış var. Tabii satış yani satın almayalım, sahiplenelim.
Evet, onu <laughs> dipnot olarak geçelim.
Burada belirtelim. Burada satış yapılıyor. Pet shoplar var. Ancak biz satın almayalım, sahiplenelim. Daha sokak hayvanlarımızı daha güvence altında tutalım.
Evet, burada gene kuş kafesleri var. Kediler için kaplar var.
Sülükçü Hacı Baba'nın yeri.
<laughs> Kedi köpek mamaları var.
Köpek mamasının bin bir çeşidi var. Kuzu etlisi var.
Evet.
<laughs> Ispanaklısı var, pırasalısı.
Yani
Vardı var ya, tavuklu.
ya insanların yemek kültürü nasıl zenginleşmişse hayvanlarımızın da yemek mamaları onlar da çeşit çeşit yapmışlar.
Buranın arka tarafında da çiçekçiler var. Buradan sonra çiçekçilere geçiyor. Burada
Şu kuşlara baksana. Nasıl cik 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 ötüyorlar. Bunlara bak. Böyle. Bu tarafta da balıklar var. Böyle. Evet. Buradan çıkalım.
Evet arkadaşlar, Mısır Çarşısı'nda arkamda görmüş olduğunuz gibi çiçekçiler bölümüne geldik. Böyle burası baştan başa kadar çiçek, tohum. Yani aklınıza ne gelirse yine burada var. Domates tohumu, biber tohumu, salatalık tohumu, lale tohumları, böyle limonlar, portakallar, her bir şeyler alabilirsiniz.
Bunlar açmış mı ya? Şunlar. Evet.
Yani vermiş. Şöyle göstereyim. Bu portakal herhalde. Şu arkadaki limon olabilir.
Mandalina. Limon, mandalina çeşitleri var.
Evet.
Şeyde telefonda yorganın altında kalmış.
Her türlü tohum da var. Bahçelerde dikilen var ya işte, aklına ne gelir? Roka, maydanoz, ne bileyim, lahana, her türlü sebzenin tohumları da var. Domates tohumu, bir sürü tohumlar da mevcut. Aynı zamanda çiçekler de var. Süs bitkileri.
Bak dereotu, tere, maydanoz. Çeşit çok.
İri yaprak, roka, semizotu, çengelköy salatalık, geniş yaprak, tere, dereotu, kişniş, havuç, karalahana, kuru fasulye, barbunya, pazı, bamya, her türlü tohum burada var.
Yani dolma biber bile var.
Soğan tohumları, tokat soğanı. Memleketimizin tokat soğanı. Memleketimizin reklamını da yapalım tokatı.
Evet. Tokatlar buradan mı gelip alıyormuş?
Evet. <laughs> İstanbul'da oturan tokatlar gelip buradan tokat soğanı fide diyorlar değil mi?
Evet.
Fidesinden alabilir.
Burada da sukulentler var. Bakar mısınız? Ve şunlar da bayağı bir büyümüş. Bunlar da rengarenk. Çiçeklerin güzelliği. Harika. Orkideler var. Evet. Bahçe çiçekleri var. Yine süs taşları var.
Pislikten çıkarsana.
Akvaryum. Böyle. Bunlar da yine bahçe çiçekleri. Evet. Böyle.
Güzel yani. Türlü türlü. Her şey var ya burası.
Bak bahçe sulamak için bidonlar var herhalde. Şurada.
Buyurun.
Yine burada fidanlar var.
Begonviller falan.
Evet, begonviller var.
Şu meydanda şöyle çekersek.
Evet. Ezan vakti gelmiş. Kuşların güzelliğine bakar mısın? Evet, burada videoyu sonlandırıyoruz. Hadi bakalım. Oo, kuşlara bak. <laughs>